Προγραμματιστεί.
Miçotakis, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz sözüne atıfta bulundu. Bir gece ansızın gelebileceklerini söyleyenler bir gece uyanıp gerçekle yüz yüze gelebileceklerini de bilmelidirler, dedi.
Αεροσκάφη.
Hollanda, İngiltere, Almanya, Fransa, Belçika, İsviçre elçiliklerini güvenlik önlemleri nedeniyle kapattı. Hatta Fransız okulu Pierre Loti'nin Beyoğlu'ndaki binasında öğretim durduruldu. Gerekçe Türkiye'de yabancılara yönelik düzenleneceği iddia edilen bir terör saldırısıydı.
Kim sardı? Neredeyse bütün adalara Yunanistan'a dahil e, silahlandıran kim Amerika'dan başka? Yunanistan onların mayın eşeği, yani onların e, Kurtuluş Savaşı'nda da Yunanistan'a savaş gemileriyle destek veren onlardı. Görünürde Yunanistan İzmir'i işgal etti gibi görünüyordu. Onların da biz yeni kitapta o çalışmaları, belgeleri cümle cümle koyacağız. O yüzden hani ona biz de hazırlanıyoruz ama aynı şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu adamlar bir yere gitmedi. Hani geldikleri gibi giderler dediler, geldikleri gibi gittiler. Ben de diyorum gittikleri gibi geri geldiler. Bu adamlar geri geldi. Türkiye'yi bu tek dünya devletine bahanesiyle, herhangi bir bahaneyle sokmak için her türlü işgali, depremi, hastalığı, salgını, tohumu hiç acımadan bu ülkesine yağdıracaklar ve süreç başladı.
Mesela Millennium Challenge tatbikatında şöyle mi oluyordu hocam? İşte o Türkiye hedef ülke olarak belirleniyor. Ee, normal baş edilemiyor ve depremle yıkılan ülkeye neden doksan altı saat acaba? Orada seferberlik ilanı mı vardı?
Türkiye'yi zaten, Türkiye'yi zaten doksan altı saatte e, hikaye şöyle geçiyor.
doksan altı saatte işgale mi geliyorlar?
Yetkililer olağanüstü yardım çağrısında bulunuyor. Ülke depremle baş edemediğinde olağanüstü bir e, çağrıda bulunuyor. Uluslararası bir çağrıda bulunuyor. E, ve buna Amerika kuvvetleri ya da NATO güçleri diyelim. Burayı nasıl yorumlarsak bugünün terimiyle karşılık veriyor ve Türkiye e, ondan sonra e, tabii ki anlaşmazlık mı çıkıyor? Oradaki cümleler çok yuvarlak. Sonra ne oluyor? Türkiye doksan altı saat işgal ediliyor. Zaten bunun üzerine Metal Fırtına diye bir kitap da yayınlandı roman e, süsüyle, roman olarak. E, aslında niyetleri bu. Neydi o e, adamların yayınladığı tarih? Az önce söylemiştik. E, Millennium Challenge yirmi dört Temmuz'da Lozan Anlaşması'nın Türkiye'nin dünya tarihinde bağımsızlığını yedi düvele ispatladığı bir tarihtir.
yirmi dört. Lozan'ın yıl dönümünde iki bin ikide, yirmi dört Temmuz iki bin ikide aynı yıl dönümünde
Aynı yıl dönümünde bin yılın meydan okuması diye bunu yapıyorlar. Bin yıldan, evet, aynen öyle.
Türkiye'yi deprem sonrası işgal etmek için yapılan bir tatbikat planı.
Daha da önemlisini söyleyeyim. Fatih Sultan Mehmet'in e, tarihe Roma'yı, Doğu Roma'yı gömdüğünde bin yıllık bir Roma'yı gömmüştü. Hangi çağ kapanmıştı? Orta Çağ. Hangi çağ açılmıştı? Yeni Çağ.
Yeni çağ.
Şimdi yeni bir çağa daha giriyoruz diye bir dümen yok mu ortada?
New World Order.
Dolayısıyla bu adamların o bin yıllık meydan okuma dediği bin yıllık Roma'nın tarihe gömüldüğünün ispatıdır. Nasıl yeni Roma oyunları yapıyorlar, kuruyorlar onu ben size bir ay sonra anlatacağım. Hangi planlarla Türkiye'de nerelere nasıl bir sızmaya çalışıyorlar, nerelere kuşattılar, Mahfuz kitabından sonra onu anlatacağım.
Şimdilik sadece bunun Türkiye üzerine kurdukları, çok uzun yıllardır buna çalıştıkları, geldikleri gibi gitmedikleri, gittikleri gibi kalmadıkları.
Şimdi değerli dostlar, o yeni gelişmeyi sizlere aktarayım. O yeni gelişme Amerika Birleşik Devletleri'nin Savunma Bakanlığı yani Pentagon önemli bir açıklama yaptı. Dedi ki Pire Limanı'nda bulunan, yani Yunanistan'ın Pire Limanı'nda bulunan U S S işte H W Bush e, uçak gemisi Türkiye'ye doğru yola çıktı. Şimdi bu gemi önemli. Bakın, depremin sıcaklığı henüz devam ettiği için bazı konulara giremiyorum. Bunu sizlere ifade ettim. Daha önce çekmiş olduğum video analizlerde bunu size ilettim. Fakat bu harp meselesi vesaire filan bunu sizlerle tartışırken bazı konular çok sıcak olduğu için ve ortam müsait olmadığı için bu harp konusunu, özellikle bu depremdeki soru işaretlerini sizlerle paylaşmaktan imtina ettim. Neden? Çünkü acılar taze, insanlar kurtarılmayı bekliyor. Zamanı değil. Ama şimdi olayın iç yüzü yavaş yavaş aydınlanmaya başlıyor. Bakın, tehlikeli gelişmeler oluyor. Şimdi bundan bir önceki videoda e, dikkat ederseniz provokasyona dikkat çekmiştim. Provokasyona dikkat çekmiştim. Bir takım enteresan gelişmeler oluyor. O yüzden sert bir, e, sert bir video analiz olmuştu ama bunu boşuna yapmadım. Çünkü bir takım istihbaratlar alıyoruz. Bir takım bilgiler alıyoruz. Özellikle deprem bölgesinde bir isyan çıkarma girişimleri olabilir demiştim. Ve dolayısıyla siyasiler, siyasiler açıklamalarına çok dikkat etmelidir. Vatandaşlarımız birlik ve beraberliği sağlamalıdır. Birlik ve beraberliği bozucu açıklamalara asla itibar etmemelidir. Çünkü devletin ortadan kaldırılması, devletin işini yapamaz hale getirilmesi gibi bir beşinci kol faaliyeti çalışmaları var demiştim. Şimdi aynı anda hem dezenformasyon çalışmaları hem de içeride bir kaos ve kargaşa oluşturmak adına yapılan bir takım saçma sapan açıklamalar, siyasilerin yapmış olduğu açıklamalar, özellikle muhalefetten yapılan açıklamalar, bunlar yeri ve zamanı değil. Bütün bunların üzerine zaten bu A B D savaş gemisi U S S e, Nitze gemisinin Boğaz'a demirlemesi, sonra uçak gemisinin, işte o da aynı U S S e, H W Bush uçak gemisinin Pire Limanı'na demirlemesi, Yunanistan Pire Limanı'na demirlemesi ve o geminin, uçak gemisinin de şimdi tekrar Türkiye'ye doğru yola çıktığını açıklaması Pentagon'un, Kafaları karıştırıyor. Bakın, kimseyi korkutmak istemem ama size Millennium Challenge tatbikatından bahsettim. Yeri gelmişken şunu da ifade edeyim. Ben demiştim, ben yapmıştım demeyi gerçekten sevmem. Ama bu Millennium Challenge'ı ilk gündeme getiren kişi olarak naçizane iki bin on yedi yılında NATO'nun İslam'la Savaşı kitabında belgeleriyle vermiştim. Ne anlama geldiği, Türkiye'ye karşı nasıl bir operasyon hazırlığı olduğu ve Millennium Challenge yani bin yılın meydan okuması tatbikatında neler yaşandığı ve Türkiye'ye karşı kurulan tezgah belgeleriyle anlattım. Nasıl doksan altı saat içerisinde işgal etme planının olduğunu orada belgeleriyle anlattım. Şimdi o tatbikatta e, belirtilen, o senaryoda e, izah edilen durumlar sanki yavaş yavaş yerine getiriliyor. Buna dikkat etmek lazım. O yüzden diyoruz ki bazı şeyleri tırnak içerisinde komplo teorisi diyerek efendim itibarsızlaştırmak, ötekileştirmek isteyen insanlara dikkat edin. Evet, bu anlamda şarlatanlık yapan maalesef bazı insanlar var. Bilgiden, belgeden yoksun, su yoksun sallayan insanlar var. Ama bunları bir kenara bırakırsak Amerika Birleşik Devletleri'nin HAARP projesinin bir gerçek olduğunu ve bu HAARP projesiyle ilgili tüm ince detaylara bizim hakim olmadığımız, sahip olmadığımız, bilmediğimiz şeylerin olduğunu da ifade ettik. Yine bu çerçevede HAARP'ın deprem oluşturabilme yeteneği, HAARP'ın hava koşullarını değiştirebilme yeteneğini, unsurlarını bilmemiz gerekiyor. Bunların belgeleri var. Bunları yayınladık. Şimdi dolayısıyla bu uçak gemisinin Türkiye'ye doğru tırnak içerisinde yardım amaçlı gönderilmesi kafaları karıştırıyor. Uçak gemisi ne gibi bir yardımda bulunabilir? Evet, belki orada hastane olabilir. O uçak gemisi içerisinde hastane olabilir. Neyi korumak için geliyor? Bu gemiye çok çok dikkat etmek gerekir. Çünkü o Millennium Challenge projesi tatbikatı ki Nevada çölünde yapılmıştı hatırlarsanız, iki bin iki yılında yapılmıştı. Tam on üç bin asker katıldı ve üç yüz otuz yedi milyon dolarlık bir simülasyon. Orada biliyorsunuz bir ülkenin iki tane boğaza sahip olan bir ülke, çok çeşitli etnik gruplardan oluşan bir ülke, efendim tamamen Türkiye'yi işte bir ada ülkesiyle sorunları olan bir ülke, yani hedef ülke Türkiye'yi tarif ediyordu. Yine söylüyorum, o dönemde haber yapan Associated Press açık net şekilde bu hedef ülkenin Türkiye olduğunu ifade etti.